Bülent Hanımcığım, Afrodit'ini yolluyorsun, hiç kıydın.
Bay bay.
Öyle mi?
Hakkını helal.
Ah!
Aynen öyle.
Hakkını helal et.
Ya!
Yürü.
Evet. Ay!
Hak.
Allah'ım!
Evet.
Şu ön taraftaki şeyleri mutlaka tutun, olur mu?
Ay!
Kalkarken.
Bana bak, dikkat et.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Oh my God. Ah! Burada oturak yeri de yok. Aa! Vallahi buradan düşerim ben. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım.
Sıkı tut.
Ama karşıma öyle bir devasa fil çıktı ki inanılır gibi değil. Dedim ki ben buna nasıl bineceğim? Mümkün değil. Nasıl olacak? Ah, niye acaba önce ben?
Sen çok saygı duyduğun için. Hadi bin.
Ya abi saygı duymak başka bir şey.
Sus sus hadi.
Bülent Hanımcığım, Afrodit'ine kıyıyorsun.
Bin. Kıymet.
İyi düşün, üzülürsün sonra.
Allah esirgesin.
Allah'ım Allah.
Hakkını helal et hadi bize.
Aa, sana etmem vallahi, biraz evvel düşsün dedin. Eder miyim? Ah, oh my God, oh my God.
Anam işi gücü benden uğraşmak bunun.
Ah, ah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oh, oh, ah. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ama indirin beni dersem indirin lütfen. Ah, ah, ah.
Yan durmayın.
Ah, tamam böyle iyi. Böyle iyi.
Hayır öyle olmaz, yapamazsınız.
Hayır, şurayı tut.
Arkaya doğru düşersiniz.
Alo.
Arkaya doğru düşer. Önden tutmanız lazım.
Banu Hanım.
Ah, ah.
Şu, şu, şu.
Ah, neden ben? Ben her şeyde olduğu gibi ilklerin kadınıyım. File binmeyi de ben cesaret ettim ama tabii korktum, itiraf ediyorum. Çığlık çığlığa oldum, evet. İtiraf ediyorum. Yapılacak bir şey yok. Aa, ah, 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 ah.
Evet. Evet. Ama çok sıkı tutun. Çok sıkı.
Ah, günah olur Afrodit'e. Ne yapıyorsunuz? Ah, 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 ay, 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 ay.
Sıkı tutun, sıkı.
Ah, ah, ah. Hey! Bravo bana. Zaten uğurlu fil düşürür mü? Asla. Hello, how are you Safiye Soyman?
Ya.
Bülent Hanımcığım, canımsın, senin dualarında duruyorum bebeğim.
Ah yazık.
Safiye Soyman'ınki tutmadı, seninki tuttu.
Kız tutmadı senin duan.
Allah Safiye Soyman kadar başına taş düşmesin inşallah.
Bedduam.
Şimdi fil böyle aşağı iniyor. Bir geri sanki böyle lup aşağı uçacakmışım gibi. Allah'ım Allah'ım. Geriye gidiyor. Allah'ım sanki ben böyle geriye düşeceğim. Tamam dedim, gidiyorum. Safiye Soyman bayram edecek dedim. Önce bende olacak galiba bu iş dedim. Ondan sonra yani nasıl öyle bir temenniydi Allah'ım bir sanatçı arkadaşına.
Bana bak, sıkı tutun.
Ah, ah.
Ay bence naz yaptı o biraz.
Allah'ım. Bülent Ersoy'un güzel duaları tuttu.
Naz olur mu ayol? Aa, korkmuştur kadın.
Korkmuştur değil de biraz da böyle hani bindi rahat orası çok güzel.
Şimdi göreceğiz sen güzel mi çirkin mi?
Oh my God. Oh, ah, ah.
Ay.
Saçlarını dağıtırsın. Ah. Hello Safiye, nasılsın?
Teşekkür.
Bülent Hanım'ın güzel dualarınla hiçbir şey olmadı.
Niye ben beddua mı ettim de?
Ettiniz ya, sizi atsın fırlatsın dediniz ya.
Aa, yok yani düşersen önce sen düş dedim. Sonra biz düşelim dedim yani.
Allah esirgesin.
Allah esirgesin.
Tabii tabii. Çevir şimdi.
<laughs>
Bülent'ciğim teşekkürler bebeğim. Duaların kabul oldu.
Aa, ne dua edeceğim ya.
Bismillahirrahmanirrahim canım.
Aa. Aa. Sonra sıra bana geldi. Evet.
Hadi gelin.
Ay, otursun ayol.
Oturacak, siz çıkarken oturuyor.
Öyle mi?
Evet.
Saygıdan. İşte gördün mü? Hayatım görüyorsunuz. Ben paldır küldür hemen çıktım. File binmek budur yani. Allahu Ekber. Ben bindim. Paldır küldür paldır küldür ve çıt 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 çıt. Hemen hiç korkmadım. Ama merdivenle bindik. Güzel bir şekilde. Çok hoşuma gitti. İşte.
Önden tutun, önden tutun, önden.
Bisme, bir dakika dur.
Bana bak, sıkı tutun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, sıkı tutunmak gerekiyor.
Ha.
Safiye Hanım düşecek diye çok korktum çünkü gerçekten her ne kadar söylediysem kendisine önden tutunun, önden tutunun diye kendisi önden tutunmak yerine iki yandan tutunmayı tercih etti. O sırada zaten herhalde o da benimle aynı fikirdedir. Biraz korktu ama ben ondan daha fazla korktum. Düşeceğini düşündüğüm için, Allah korusun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bravo Safiye Hanım. Bravo Safiye Hanım.
Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Süper.
Sofi.
Harika.
Sofi.
İşte budur yani.
Sofi.
Oy. Bütün Hindistan'ı böyle dolaşabilirim. Banu Alkan gibi korkak değilim. Allah'ıma çok şükürler olsun.
Ah,
İşte görüyorsun. Banucuğum görüyor musun halimi?
görüyorum hayatım.
Bülent Hanımcığım.
Görüyorum.
Öpücükler gönderiyorum. Burcu.
Bravo Safiye Hanım. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Baharım.
Allah Allah, oraya Burcu, buraya Bülent Hanımcığım, öpücükler bize de. <laughs> Hiç gıkı çıkmadı artık, utandı. Hiç seni Allah'ım asla sesini çıkarmadı. İmkansız bağırmaması yiğitliğe şey sürmedi.
Faik'im de olsaydı anam. Buralarda bir düğün yapsaydık. Değil mi? Tabii ki o devasal fil Sanki gökyüzündeymişiz gibi geldi. O kadar değişik bir şey duygu. Sanki filler de sonra öyle inat ettim mi, huylandım mı ne kalkarmış, sahibini bile ayağının altına alırmış. Eski bu şeyine girdiğiniz zaman, hikayesine girdiğiniz zaman. İyi ki bunu ben daha önceden öğrenmedim. Öğrenseydim var ya bilmezdim, korkardım. İşte budur. Hayat budur. Hayat bir sudur. İç iç kudur.
Kız otursana.
Tuttum. Tutundum böyle buradan tutunacağım. Anam bu da...
Bak şimdi tepe taklak gidecek.
Allah korusun.
Tövbe yarabbim, Allah esirgesin.
Sıkı tutunmak, sıkı tutunmak gerekiyor. Çok sıkı.
Safiye bana bak.
Kendini böyle ittir şeye doğru.
Korkmuyorum dedin ama rengin... Aa, Safiye gidiyor. Bay bay Safiye.
Ay. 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 Thank you very much. Deveye bindim. Umre'de, Mekke'de bindim de ama file binmemiştim. Bu çok güzel bir şeydi. Hepimiz çok mutlu olduk.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Şahane.
Yalan.
Vallahi billahi.
<laughs> Çok güzel bir his. Bir de göbek dansı yapıyorum. Ben hayatımda ikinci kez biniyorum file. Zaten böyle genelde çok saygı duyduğum hayvanlardan bir tanesi ama aynı zamanda korktuğum da hayvanlardan bir tanesi. Çünkü normalde internette onlarla ilgili araştırma yaptığınız zaman ne kadar tehlikeli olabildiklerini de görüyorsun. Çok güzel bir hayvan ya. Yes. Thank you. Afrika'da seyahat ettiğimde fillerle böyle bir yakınlaşma fırsatına sahip olmuştum. Ama Afrika'da bile fillerden çok korkuyorlar ve çekiniyorlar. En çekindikleri hayvanların başında geliyor.
Ben mi biniyorum?
Evet siz
İsterseniz evet.
biniyorsunuz.
Aa, başıma gelen felaket. Ayol, ne biçim program bu ya? Başımı yiyeceksiniz kardeşim. Ayol, ay, sayın yönetmenim acaba binmiş gibi beni oraya monte mi etti? Ay deli olacağım şimdi.
Yok, bindikten sonra inmek istemiyorsunuz, göreceksiniz.
Yalan.
Vallahi çok güzel.
Vallahi.
Oraya kadar çıkıp sonra ne olacak?
Ayetel Kürsi okuyacaksın.
Dur hakikaten. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ben dua edeceğim.
Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâlîn.
Allah nazarlardan saklasın.
Saklasın.
Allah nazarlardan saklasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
40 bin kere maşallah.
Maşallah, subhanallah, azizallah.
Ha. 40 bin kere maşallah. Sen de sübhanallah de.
Subhanallah.
Ha.
Ne yapıyorum şimdi?
Oturtayım mı?
Hadi gel.
Oturtayım, tamam. Siz bekleyin, önce oturtalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Down please.
Şimdi yandık. Şimdi bu son bölüm olabilir.
Allah
Estağfurullah.
Allah korusun, öyle demeyin.
korusun.
Onun için hepiniz hakkınızı helal edin.
Allah'ım korusun. Allah korusun.
Ne demek?
Ama ben size helal etmiyorum hakkımı.
Biraz bekle.
Helal olsun. Helal olsun. Allah'ım korusun.
Bülent Hanımcığım ayağınızı dayayın lütfen.
Aman tutun.
Kalkıyor, dikkat edin. Kalkıyor.
Evet. Hiç adam bak maşallah yürekli.
Bismillahirrahmanirrahim.
O hepimizden yürekli.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Hepimizden yüreklisin. Aman maşallah 40 bin kere maşallah. Bülent Hanım bir çıktı ki hepimizi böyle şoka soktu diyorum ya. Hiçbir şey sanki 40 yıldan beri file biniyormuş gibi. Tak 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 o enerjisiyle, o güzellik, o şaşayla bindi. Hiçbir korkusunu, hiçbir tepkisini belli etmeden o cüre cesaretle bindi. Nasıl güzel çıktı değil mi?
Çok yakıştı. Bir baktım sonra işte Bülent Hanım çıktı. O da çok korktu. Çok ama. Belli etmedi. Bana göre çok korktu.
Hepsi ötleri patladı. Hiç benden ümit etmiyorlardı file binebileceğim diye. Japon askeri gibi sen tak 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 tak. Merdivenlerden oradan çıktım. Filin üstüne oturdum. Yalnız filin acaba ayakları titredi mi biraz ağırlıktan? <laughs> Ay deli olacak.
Çok sevdi bizimki.
Evet ben diyorum, ben de inmiyordum.
İnmiyor.
Hadi ineyim artık.
Tamam.
Ben de inmek istemedim yani
İndirin beni.
Ay şöyle donu.
muhteşemdi.
Allah kıskananlar çatlasın.
Bravo.
Kıskananlar çatlasın.
Kıskananlar çatlasın.
Maşallah. Ah.
Kıskananlar çatlasın.
Allah bak hiç. Ah, maş.
İşte bu kadar.
Kim demiş Bülent Ersoy binemez diye.
Thank you.
Bülent Hanımcığım, portakal çiçeği kadar güzelsiniz şu an.
Canım. Ay canım.
Bülent Ersoy bu programda gördüğüm kadarıyla kaç günden beri seyahatteyiz. Görüyorum. Hiçbir ne zorluk, kimsenin yapamayacağı şeyleri yapıyor. Beni de bütün ekibimizi de şoka sokuyor. Onu ben bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Bambaşka bir insan, ne derler? Yola çıkınca anlarsın.
Alkışı da aldı. İşte bu kadar.
Aa, aa, çok güzel.
Nice, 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 nice.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Alo, alo. Çok güzel.
Çok güzel.
Ay Hintli hayranları. Buyurun efendim.
Ay buyurun efendim.
Hindistanlılar, bayanlar koştu geldiler işte. Divamız olsun biz olalım. Resimler çektirdiler.
Nasıldı?
Hayatım
Harika.
Çok güzel
harikaydı.
Burcu.
değil mi? Aa, benim için değil, sizin için nasıldı? Sevdiniz mi?
Biraz tehlikeliydi.
Kalkarken değil mi?
Kalkarken de inerken de. Evet.
Gidelim mi artık?
Hadi.
Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim evimize. Oh be. Benim yeğenim var Sideli. Gidelim mi? Hadi gidelim.
Ay bugünkü günümüz de güzel geçti.
Bismillahirrahmanirrahim.